Renklerin üzerimizdeki etkisinden biraz bahsedelim. Son trend renklerden bahsedelim. Daha ferah, daha huzurlu bir yer, bir ev istiyorsak hangi tonları tercih etmeliyiz mesela?
Şimdi bu senenin rengi e, canlı renkler olarak görünüyor. Dinamik renkler olarak görünüyor. Trend renk olarak her sene e, bir katalog var. O bir renk açıklıyor. Bu senenin rengi mavi olarak açıklanmıştı. Bu klasik mavi, işte kömür mavisi. Dinamik renkler biraz daha ön planda gibi görünüyor. Yani mesela mavinin tonları, yeşilin tonları, hatta flamingo pembesi, cesur renkler, iddialı renkler. Geçen sene mercandı bu renk.
Hı hı.
Ama bence bu hani bu trend renklerden ziyade insanın kendini iyi hissettiği renklerle alakalı. Eğer ki bu bu kat, bu trend renklere yönelik hareket etmek istiyorsanız cesur renklerde mavi ve yeşil tonlarını kullanabilirsiniz. Ama eğer ki
Bir süre sonra bu kadar böyle keskin renklerde biraz sıkılma oluyor değil mi ister istemez? En sevdiğin renk bile olsa belli bir süre sonra sıkılabiliyoruz.
kesinlikle
O zaman mesela duvar kağıtlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
tabii.
Bu özellikle son dönemlerde desenli, doğa motifli olan e, duvar kağıtları ne kadar kullanışlı? Bak şurada gördüm de o yüzden soruyorum. Bu çok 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 e, belli minik bir bölme için olabilir değil mi?
Evet, son derece kullanışlı. Belirli bir alanda, tek bir alanda çok güzel bir dekoratif etki yaratabilir.
Tatlı duruyor. Hı hı.
Aynı zamanda yine renklerle ilgili devam edelim. Ee, eğer ki mesela açık renklerden hoşlanıyorsanız, pastel renklerden hoşlanıyorsanız, e, gri'nin tonları ön planda, e, kil rengi, e, tozlu sarı, bunlar yine ön planda görünüyor.
Evet.
Renkler bizim üzerimizde direkt etkili.
Hı hı.
Çünkü renklerin direkt e, mesela ikiye ayırabiliriz. Soğuk renkler ve sıcak renkler olarak.
Evet.
Burada mesela sıcak renkler nedir? İşte kırmızı, sarı, evet turuncu.
Turuncu.
Bunlar daha dinamik renkler. Kırmızı daha dinamizmi simgeleyen bir renk.
Hı hı hı.
İştah açıcı bir özelliği var. O yüzden mesela mutfaklarda ve restoranlarda kırmızıya sıklıkla yer verilir.
Hı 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 hı.
Turuncu mesela insanın kendisini iyi hissetmesini sağlıyor.
Hı hı.
Ee, ama mesela turuncu da biraz dikkat dağıtıcı özelliği olduğu için çalışma alanlarında çok önerilmiyor.
Önerilmiyor.
Evet.
Evet.
Sarı renk mesela dikkat çekici. Mesela dikkat edin, dünyadaki bütün taksiler sarı renktedir.
Hı hı.
Dikkat çekici olduğu için. Ama e, mesela renklerin de mesela kendi içerisinde şeyleri var.
Hiç düşünmemiştim.
Mesela sarının e, koyuya giden tonları biraz daha kasveti çağrıştırıyor.
Kirli sarı gibi olanı.
Evet, onlar biraz daha böyle solgun, kasvet, bunları bunları çağrıştırdığı söyleniyor.
Hı. Hı hı hı. Tondan tona bile aslında fark ediyor değil mi?
Evet, mesela sarının parlağa giden tonları daha böyle e, daha zenginliği, gösterişi bunları çağrıştırıyor. Biraz daha onun verdiği hava bile farklı.
Hı hı.
Yeşil mesela daha güven verir. Mesela bankalarda e, güven e, güven güven istenilen yerlerde yeşil rengin kullanıldığını görürüz.
Yeşile. Aa, çok enteresan.
E, mavi denizi ve gökyüzünü temsil eder. Mesela yazlık evlerde dikkat edin.
Tabii.
Mavi renk çok kullanılır. İnsanın kendini iyi hissetmesini sağlar.
Mavi beyaz daha çok.
Ama mesela mavi de mutfaklarda mesela çok önerilmez.
Hmm.
Çünkü mavinin de iştah kapayıcı özelliği vardır.
E, iyi bir şey canım o.
E, yani evet tabii ama e, şimdi ticari amaçlı yapılan bir restoranda mavi yaptığınızı düşünsenize, kimse gelip yemek yemiyor.
<laughs> Kime göre neye göre? Hmm, anladım. Aa, enteresanmış mavinin etkisi.
E, o tabii pek tercih edilmiyor.
Peki e,